Anneciğim sen piyano mu çalmaya başladın? Hadi çal bakalım, kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor anneciğim abla? Gördün mü? Hadi otur yanına sen de dinle. Rüzgar ama dur.
Ben çalamıyorum ama.
Ama Rüzgar ya, Rüya çalıyordu anneciğim. Rüya tamam, aklıma bir şey geldi benim. Evet oğlum sen de çok güzel çalıyorsun ama Rüya gerçekten bu konuda bir şeyler yapmaya çalışıyordu. İşte burada anneciğim, evet haklısın. Efendim anneciğim.
Aklıma bir şey geldi. Özel bir şey konuşmamız lazım.
Tamam o zaman sessiz söyle gel. Ne oldu anneciğim, ne var?
Anne, şimdi ben Rüzgar'ı alıp top havuzuna koyacağım. Sen de piyanoyu alıp odama götür.
Tamam sen de orada çalarsın. Tamam süper fikir. Hadi bunu uygulamaya koyulalım.
Rüzgar hadi top havuzuna oynayalım.
Ha gir anneciğim. Rüya hadi sen de kay. Hadi bakalım. Rüya önüne önüne geç, beni görmesin. Ben de yavaştan bunu alayım. Şunu da çıkaralım. Piyanoyu alalım. Rüya'nın odasına götürelim. Uf çok da ağırmış bu be. Ay dur dur. Rüzgara yakalanmayayım da. Ha. Evet buraya koyduk. Şurada priz de olacaktı bir yerde. Onu da takarsam eğer tamamdır. Ben gideyim Rüya'ya haber vereyim. Rüya. Görev tamam. Piyanoyu götürdüm. Annem ne renk toplar varmış burada? Bu ne renk oğlum?
Yeşil.
Peki bu ne renk?
Mavi.
Peki bu ne renk?
Yeşil.
Bu.
Mavi.
Değil.
Yeşil bu ne?
Kırmızı. Hop, kırmızı top Rüzgar'ın kucağında. Ayarlarını yaptın mı? Her şeyin hazır mı? Başla bakalım, sesini kısalım da gelmesin. Hah. Sen çal çal. Hadi bakalım ben yemeğe gidiyorum o zaman.
Anne bu şişeye de geliyor. Bu şişeye de geliyor. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bu şişeye de geliyor.
Hangi ses? Ben ses duymuyorum. Hii, buldu. Vallahi buldu. Nerede? Rüya. Yakalandın anneciğim ya. Gene geldi. Ya ama Rüzgar öyle.
Bak bu.
Ya ama Rüzgar Rüya çalacaktı piyanoyu ama sen aldın. Ne yapacağız ya? Uf, bilemedim şu anda. Rüya. Rüya seninle gizli bir görüşme yapmam lazım. Az önce senin yaptığın gibi bağırarak söyleyeyim. Gel, gel gizli görüşme odasına gel. Rüya senin az önceki fikrin muhteşemdi, tamam mı? Piyanoyu buradan kaldırıp içeri götürdük ve orada çalıyorsun. Buraya kadar şey normal. Mekan seçimimiz yanlış. Kapıyı benim yüzüme mi kapatacaksın acaba? <laughs> Mekan seçimimiz yanlıştı. Çünkü senin odanı Rüzgar istediği zaman çat diye gelebilir. Ama onun gelemeyeceği bir yer biliyorum. Kapısı da kilitli olan bizim evdeki tek yer. Banyo.
Banyoya götüreceğiz piyanoyu.
Ama öbür tarafı kilitlemiş.
Hem oranın akustiği de var. Kapısını da kilitleyebiliyorsun. Girersin, kilitlersin. Yalnız oraya şey sığmaz, sandalye sığmaz. Klozeti kapatsak üstüne otursan olur mu?
Tamam.
Banyoda alacak piyano çalmaya başlayalım. Dur dur, planı kurmadık. Gel Rüya, buraya gel. Şimdi Rüzgar'ın en sevdiği şeylerden birisi orada, tamam mı? Sen o kaplan var ya, kaplanı alıyorsun ve Rüzgar'ı onun odasına götürüyorsun, tamam mı? Rüzgar'la odada kaplanı konuşturma falan yapıyorsun.
Tamam. Bize
Ben de piyanoyu alıp banyoya götürüyorum.
bu taraftakine götür.
Anlaştık mı? Burası iyidir, anlaştık. Hadi yürü gidelim, başlayalım.
Rüzgar yakalayamaz ki.
Heh, Rüzgar yakalayamaz ki. Yakaladın mı? Hadi beraber odana gidin anneciğim. Hadi bakalım.
Ben
Hadi beraber oturun oraya. Kaplanı konuşturmaca yapalım. Gelin. Neyse onlar gitsinler. Benim için önemli olan gitmiş olmaları. Ben hemen piyanoyu... Ay bu da çok ağır. Yine nasıl taşıyacağım banyoya kadar? Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Piyanoyu da getirdik. Tamam. Priz. Hah, priz de orada. Süper. Daha ne olsun? Şimdi gideyim bakayım. Oo, akustiği çok güzel oldu böyle buranın. Ben gideyim hemen Rüya'ya haber vereyim. Rüya. Rüya.
boş verin.
Görev başarıyla tamamlandı. Onu Rüzgar'a ver. Onu Rüzgar'a ver. Hadi gel gidelim. Rüzgar sen kaplanla oyna anneciğim. Kaplanın uykusu gelmiş. Uyut onu. Koşayım gideyim ben hemen hızlıca. Gel. Gir içeri, gir gir gir. Kay kenara. Kapıyı kapattım. Bir de kilitledim. Klozette oturup müzik yapanlar da bugün. Arkadaşlar müzik odamızı beğendiniz mi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Geldi. Yine buldu bizi.